Merhaba sevgili dostlar. Ege'nin incisi İzmir'den selamlar, sevgiler. Bugün İzmir Narlıdere'deyiz. Narlıdere'de Bizim Gazino Deniz Ürünleri Restorantı'nda birlikte güzel keşifler yapmak için sizleri buraya davet etmek istiyoruz. Buyurun efendim, bu güzel keşifleri, bu güzel lezzeti, bu ambiyansı, bu lokasyonu sizler için görüntülemek istedik. Bu güzel mekanı umarım siz de beğenirsiniz. Buyurun hep beraber keşfedelim. Şefim merhaba. Nasılsınız? Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben yaklaşık doksan birden beri bu işle uğraşıyorum.
Evet.
iki bin altı Türkiye üçüncülüğüm var. Burada yaklaşık beş altı sene beri çalışıyorum.
Şimdi e, Türkiye üçüncülüğü derken e, ne olarak yemek pişirme, takdim?
Yemek, tabii, yemek, yemek.
Evet. Çok güzel.
Balkabağı içerisinde balık pişirdim. Türkiye üçüncülüğü aldım. Şu anda buradayız.
Tebrik ederiz.
Alsancak'ta büyük bir restoranda on sekiz sene çalıştım. Şu an burada çalışıyorum.
Çok güzel.
Yaptığımız ürünler burada.
Bize bunları bir tanıtabilir misiniz anahtarıyla?
Bunlar, bu beğendili balık diyoruz buna.
Evet.
İçerisinde altında beğendi var. Patlıcan beğendi. Bu e, kum midyesi oluyor. Paris, şarap sosu. Deniz mahsulleri işte. Izgara enginar. Barbunya plaki. Barbun plaki yani. Barbun balığın plakisi. Turşular. Her şeyi kendim yaptığımız. Dışarıdan malzeme almıyoruz. Zeytinden tutun turşuya kadar her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Doğal olarak şey yapıyorsunuz.
Tabii her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel.
Kuru domatesinden tutun da artık ahtapota kadar kendim yapıyoruz. Hiç dışarıda malzememiz yok.
Peki e, balıklar konusunda e, bu yörenin balıkları mı? Dışarıdan da geliyor mu?
Dışarıdan e, bir ithal ürün almıyoruz. Yani yurt dışından ithal ürün almıyoruz.
Evet.
Genelde bizim kendi Mordan, Çeşme, işte Özdek, yani en, en çok onları kullanıyoruz.
Ege bölgesi daha çok.
Her şey kendi e, içimizde yani. Midye bile kendi midyemizde oluşuyor.
Burası adeta şehrin içinde gizli bir deniz restoranı. Gün batımı eşliğinde deniz dalgaları, keyifli bir yemek isteyenlerin tercih ettiği bir yer. Ayrıca güzel taraflarından bir tanesi de park sorunu olmayan, şehre yakın, keşfedilmeyen güzel bir manzara eşliğinde yemek yiyenlerin tercih ettiği bir yer. Balık türleri olarak e, neler var günlük tüketilen?
İzmir'e geldiysek, İzmir bölgesindeysek çipura ya da lidaki. Yani İzmir'in balığı çupradır. Çipura ya da lidaki. Çupranın küçüğü.
Evet.
İzmir balığı geçer. Mırmır, levrek, kaya barbunumuz. Bunlar Mordan'dan gelme. Trança yine aynı bu şekilde. Mercanlar, karides, deli balığı, levrek. Bunlar kendi suyumuzun, kendi balıklarımızdır. Anlatabiliyor muyum? Dışarıdan balık almayız yani.
Levrek bu İstanbul dedikleri bir de değil mi?
Levreğin pişirme suyundan bir tanesi İstanbul'dur. Yani ikiye bölüp açık olarak ızgara, açık olarak ızgarada pişiririz bunu.
Açık olunca, açık olunca evet. Evet.
Herkesin beğendiği bir şekilde. İsterse pulu pişiririz.
Hı hı.
Şu anda kırmızı balık dediğimiz, yani kırmızı balıkların zamanıdır. Yani trança, mercan, barbunun zamanıdır.
Sevgili dostlar, siz de bu leziz yemekleri, mezeleri, muhteşem deniz mahsulleri yemek isterseniz burayı tercih edebilirsiniz. Atmosfer, lokasyon, manzara çok iyi. Gün batımı eşliğinde güzel bir yemek yemek isterseniz gerçekten çok güzel bir mekan. Gez, gör, tat. Sevgili dostlar, kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Sevgili dostlar, burada her şey çok güzel. Manzara, lokasyon, ambiyans, yemekler muhteşem. Bir programın da sonuna geliyoruz. Sizleri İzmir akşamında bizim gazino restorandan tekrar sevgi saygıyla selamlıyorum. Yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.